Galerici arkadaşım illa benimle geleceksin dedi. Ben de galericilerin hayatını merak etmiştim. Bakalım neler yapıyorlar. 10 dakikada Hilvan'dayız. Bunun tamperi otomatik. Yolda da kalkıyormuş. Şu anda tek rakibimiz THY. Evet, gerçekten uçakla yarıştık biraz. Kaptan Çetin çıktı, bizi geçti. Yolda birkaç tane tesis gördük ama hiçbirinde durmadık. Yani ben durmayı çok istedim. En azından bir çay falan alırdık. Canım da bir acıkmış ki sormayın. Galiba bu tesiste duracak. Aa, yine durmadı. Neyse, Antep'te durduk. Kendime önce USB kablo aldım. Ödemeyi o yaptı.
Biz de meşhur edeceğim ha.
Gel gel. Gaziantep Askon tesislerinde durduk. Yemekler şahane. Kokusu güzel görünüyor. Eyvah, arabayı kaçırdık.
Yolcuları, otobüsümüzün hareket saati gelmiştir. Otobüsteki yerlerinizi
Alışık değilim böyle yolculuğa. Meğerse giden bizim otobüs değilmiş. Biz zaten arabayla gelmiştik. Herhalde şef fotoğraf çekeceğimi sandı. Her şeyi mideye indirdik.
Bak buraya, bakmıyorsun ki. Ha.
Hem bizi meşhur ediyor hem de bakmıyor ya. Neyse, bana sağ olsun bedava çay verdi. Ben içtim, kaptan baktı. Kendimize biraz da nevale aldık, ne olur ne olmaz. Yolda canımız sıkılmasın diye. Şimdi Adana'yı geçtik. Yolda zavallı bir Toros gördük. Kaza yapmış galiba. Çok geçmiş olsun. Sanki az ileride trafik var. Neyse, yollar açıldı. Tünelden devam ediyoruz. Adana'yı geçtik sandık. Meğerse daha geçmemişiz. Fıstığımız bitmiş. Arabanızın yan koltuklarında mutlaka vardır bir iki tane fıstık. Tabii çıkarmayı başarırsanız. Başardım, yedim. İnşallah kaptan görmedi. Bu Toros babası da bizimle yarışıyor. Biz buna zor yetiştik. Neyse, galericimiz yoruldu. Şimdi araba sürmesi sırası bende. Araba bende olduğu için tesiste durdum. Bu espresso mudur nedir onu bilmiyorum. Meğerse azıcık koyuyorlarmış. Adet öyleymiş. Benimki bir fırtlık ama Allah'tan galericiye dolu dolu götürdüm. Ona üçü bir arada götürdüm. Ankara'dan sonra Eskişehir yoluna girdik. Yağmur da başladı. Bursa'ya varmak üzereyiz. Yine canım acıktı. Normalde Bursa'ya gidecektik. Galericimiz son anda İzmir yoluna saptı. Ve maalesef İzmir otobanında başımıza bu geldi. Çok ama çok kötü bir kaza geçirdik. Kendimizi zor toparladık. Ve maalesef aşırı bir yağmur yağıyordu. Kaza yaptığımız gibi hemen ikimiz de arabadan kaçtık. Çünkü gelen tırlar az kalsın bize çarpıyordu. Yolun ortasındaydık neredeyse. Galericimiz kafayı bu aynaya çarptı. Hemen trafik ve yol yardımı çağırdık. Trafik polisi, çekici ve diğer yol ekipleri hemen bize ulaştı.
Tabii ya senin.
Neyse, arabayı kaldırdık, çekiciye yükledik. Bursa'ya gidiyoruz. Bursa'nın girişinde de birkaç yerde arabalar kalmış. Yağmur da gerçekten felaket yağdı. Arabamızı küçük sanayiye bırakıp devam ettik. Çekici de bizi bıraktı, yalnız kaldık, biraz da üşüdük. Hemen taksiye binip otogara gidiyoruz. Tüm kıyafetlerimiz sırılsıklam olmuş. Galerici bize iki tane kapşonlu aldı. Ödemeyi yine kendisi yaptı. İki tane çorba istedik. Birini ben içtim, diğerini o içmedi. Herhalde canı istemedi o kadar kazadan sonra. Bu arada kazadan dolayı ayağım seksek yapıyor. Bursa otogarında tuvalet 5 TL. Ta İzmir'den Bursa'ya kadar Genco'nun arkadaşları geldi. Bizi Audi arabasıyla alıp İzmir'e doğru devam ettik. Genco yorgun, bitkin. Ben de biraz öyleyim ama fazla hissettirmemeye çalıştım. Burada yine yağmur yağmaya başladı. Şimdi şoför değişimiyle devam ediyoruz. Hızımız baya güzel.
Sabah 8.30'da İzmir'e vardık. Yani İzmir Torbalı'ya. MRT Oto bize Siverek usulü güzel bir kahvaltı hazırladı önce. Kahvaltıdan sonra Murat Turan'dan bir araba rica ettim. Hemen bana bir tane verdi. Ben şimdi Selçuk'a gidiyorum. Orada bir hemşerimiz beni çaya davet etti. Firmasının adı Citto Pelle. Yaklaşık 40 yıldır burada deri üretiliyor. Önce firmasını bir gezeyim dedim. Gerçekten de muhteşem deriler var. Hepsi orijinal, kuzu derisi. Bildiğim kadarıyla yurt dışına ithal ediyor. Hem çocuk için hem büyükler için hem de kadınlar için. Firmanın sahibi Cihan Alişiroğlu ile birlikte bir kahve içtik. Bir de çay içtik. Yetmedi. Bana da bir tane deri mont hediye etti. Her ne kadar paylaşma, reklama ihtiyacım yok dese de ben tutamadım kendimi. Buradan kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi tekrar emanet arabaya binip İzmir'e doğru, yani Torbalı'ya doğru devam ediyorum. Bizim galerici biraz kendine gelmiş sanki. MRT Oto'dan bir tane Master alıp biraz gezelim dedik. Pek gezemedik, hemen döndük zaten. Bu arabanın ismini bilmiyorum. Hamit abinin arabası. O da galericilik yapıyor. Öğle yemeği yedik bu defa. Daha önce hiç böyle bir nar yemedim. Tuzlu nar. Murat bu kadar zahmet etmiş. Bir tadına bakalım. Gerçekten de şahane bir tadısı var ya. Vallahi çok güzel. Akşam biraz Torbalı'da okey oynadık.
Sen çocuk mu yoksa adam mı?
Şimdi arkadaşlar Torbalı'dan İzmir'e gidelim. Biraz dolaşalım dediler. Önce Audi'ye bindik. Sonra BMW. Ertesi gün oldu. Galericimiz yine telefon görüşmesi yapıyor. Maşallah hiç düşmüyor kulağından telefon. Ben de galeride oturuyorum. Canım da sıkılmaya başladı hani. Bu da yeni Fiat Fiorino. Fiyatı 750 bin TL. 270 bin peşin, geri kalan ayda 30 bin TL alabiliyorsunuz. Saat de öğle olmak üzere. Acıkmışız hani. Bize iki tane tost geldi. Bir tanesi bana, bir tanesi Genco'ya. Tabii o yine yemedi. Şimdi de canımız sıkılmış bir şekilde tekrar başka yere gidiyoruz. Sağ olsun arkadaş bizi İzmir otogarına bırakacak. Otobüse binip tekrar Bursa'ya gitmemiz lazım. Hani araba orada kaza yapmıştı ya. Trafik ışıklarındaki bu cam temizleyicileri galiba adamı ikna edemediler. Galerici Genco'yla birlikte İzmir otogarına geldik. İnşallah bir otobüs buluruz. Birkaç yere sorduk. Maalesef en erken saat 11'de var dediler. Neyse sonradan başka bir firmaya baktık. İki tane yolcu gelmemiş. Hemen onların yerine koşuyoruz. Otobüsteki yerimizi aldık. Canım da yine bir acıkmış ki sormayın. Acaba şimdi bedava kek, çay falan vermezler mi? Ne olur ne olmaz diye masamı açtım, bekliyorum. Hazır kıta. Bu arada Yusuf Deli Yürek canlı yayın açmış. Ben de girdim. Beni merak etmiş. Dedim tamam, bize birazdan çay gelecek. Hatta yazıyı okuyabiliyorsunuz. Biraz bekledim ama değdi. Bakın çayım kahvem geldi. Bu arada Genco yine telefonda. Gece oldu. Gece oldu ama Genco yine telefonda. Hiç susmuyor telefonu. Birkaç saat sonra tesise duracağız. Yine telefonda. Otobüsten indik. Şimdi önce lavaboya gideceğiz. Burada lavabo ücretsiz. Tek kuruş bile vermedik. Canım kestane şekeri istedi ama o da pahalı biraz. Neyse lavabodan sonra kendimize yemek bakıyoruz.
Tamam yeter. Daha ne var?
Başka boş ver, ne var? Bakalım ne kadar tutacak.
Bakalım iki kişilik yemek ne kadar tutacak? Merak ettim gerçekten.
Bir tane tavuk, bir tane kuzu tandır, iki tane cacık, iki tane su. 585 lira.
Hesap 585 TL. Keşke sadece mercimek çorbası içseydik ya. Adama da ayıp oldu. Habire yiyorum. Neyse anonsu geç duyduk herhalde. Son anda yetiştik.
Koş koş.
Yemekten sonra da bu çay çok daha iyi gider.
Espresso var mı?
Espresso nedir lo, boş ver. Adam yine telefonla konuşuyor. Ya ne zaman telefonu bırakacak bu adam? Galericilik gerçekten çok zor bir meslek. 3 saatin sonunda nihayet Bursa'ya vardık. Hani biz burada kapşon almıştık ya daha önce. Siyah boğazlı kazağımı burada unutmuştum. Genco'ya bir dakika kazağımı alayım dedim. Ya boş ver bırak ya, giden kazak olsun dedi. İstanbul'dan yeğeni geldi bizi almaya. Hem de ta İstanbul'dan Bursa'ya geldi bizi aldı. Meğerse bu telefon görüşmesi sırasında bir kere de yeğenini aramış. Arabamızın olduğu yere geldik. Orada bir çekici vardı. Ona anahtarı verdik, biz devam ettik. Arabayı Urfa Siverek'e göndereceğiz. Burası da Osman Gazi Köprüsü. İlk defa üstünden geçiyoruz. Arabayla tabii. Genco'nun yine telefonu kulağında. Bir saat sonra İstanbul'a vardık. Burası da İstanbul Boğaz Köprüsü. Onlara dedim beni burada bırakın. Topkapı'da biraz dolaşmak istiyorum diye. Gece gece ne dolaşmasıysa artık. Kendime yarım saat dolandım. Zeytinburnu'na gideceğime meğerse tam tersine gitmişim. Neyse indim metrobüsten. Tekrar başka bir yöne doğru. Metrobüs yolculuğundan sonra arkadaşı aradım. Dedim gel beni al. Kendime Zeytinburnu'nda köprünün altında bekledim. Gelip beni buradan alacak. Havada bir soğudu ki sormayın. İyi ki kapşonlu derim var. 15 dakika sonra arkadaş gelip beni aldı. Hemen Sedat'ın evine geldik. Gece orada kaldım. Bana sağ olsun bir çanta da ayarlamış. Gece orada kaldım. Sabah hadi şimdi kahvaltıya dedi. Ve yolda işte o müthiş arabayı gördüm. Hem zengin hem fakir bu arabaya biner. Genco gece başka yerde kaldı. Aynı kafede buluştuk tekrar. Kahvaltımız için servis hazırlanıyor. Ama gerçekten de güzel kahvaltı hazırladı bize. Ya kahvaltıda bile telefon kulağında görüyorsunuz değil mi? Valla ben kendime yemeğe devam ediyorum. Çayımı da içiyorum oh. Uçak bileti almıştık. Şimdi havaalanına. Porsche geldi bizi almaya. Neyse Porsche'mize bindik. İstanbul Havaalanı'na doğru yola çıktık. Genco yine telefonda. Üstü açık araba. Yani Porsche. Yine de ben Toros'umu özledim. Bağcılar'dan İstanbul Havaalanı'na 15 dakikada vardık. İki tane uçak bileti almıştık. Bir bana bir de Genco'ya. Ama o vazgeçti. Sen git dedi. Ona veda ettikten sonra havaalanına giriş yapıyorum. Check-in'imi de yaptım. Ben yapmadım. Görevli yaptı sağ olsun. Havaalanında şimdi G5'i arıyorum. G5 uçağımızın kalkacağı yer. Ya Genco niye uçağı yaktın ya? 1500 TL gitti boşuna. E o da ne yapsın? Yarım kalmış işi vardı. Bursa'ya geri dönmek zorundaydı. Bana dedi gel ama ben dedim artık döneceğim yeter. 3 gün oldu. Bu kaptanımız da maşallah çok hızlı. Hemen uçağı havalandırdı zaten. İstanbul'u tepeden bakıyorum. Gözlerim açık açık.
Aa, burası şey değil mi? Via Port Venezia. Evet evet orası. Gazi Osman Paşa. Yine canım acıktı. Neyse ki servise başladılar hemen. Bir etor tost, bir tane de meyve suyu. Buna da şükür. Bir saatin sonunda kaptanımız hemen uçağı Şanlıurfa GAP havaalanına indirdi bile. Uçaktan indim, hemen Havaş'ı aradım ve hemen de buldum. Urfa Siverek arası 150 TL. Yani Havaş'la 150 TL. Ve günler sonunda nihayet Siverek ve işte Toros'um. Peki ne oldu? Ne öğrendik bu videoda? Acaba ben galerici olur muyum? Ya da ben bu işi yapar mıyım diye düşünüyorum. Bence zor bir iş. Belki de bana göre değil. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.